Yolların Sesi Seger sunar.
Merhabalar değerli Bursasporlular, Toplantı Odası programıyla karşınızdayız. Bugün yanımızda basketbol takımımızın başarılı ismi Ali Işık var. Ama Ali, öncesinde bir mesajım var galiba sponsorumuza. Korna için.
Bir havalı korna istiyorum. Abuba diye.
<laughs> Abuba sesi çıkartan bir korna istiyoruz. Ali Işık'ın arabasına ne zamana kadar?
Ne sen söyleyeceksin abi, ben ne bileyim. Şöyle.
En yakın, aynen. En yakın zamanda Ali Işık'ın bir kornaya ihtiyacı var ama nasıl ses çıkaracaktı?
Abuba.
Abuba sesi çıkartan bir kornaya ihtiyacı var Ali Işık'ın.
<laughs>
Ali, artık mesajlardan çıldırdık. Ali Işık nerede? Ali Işık'a nasıl ulaşırız?
Ya abi ben de bıktım o mesajlardan.
Ali Işık.
Ulaşmak isteyen maça gelsin abi. Biz maçta zaten merhaba merhaba diyoruz. Herkese elimizden geldiğince konuşmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi seni daha iyi tanıtacağız ama izleyenlerimize.
İnşallah yani bir tanıt artık bizi ya.
Evet.
Bizi bir Bursa tanısın.
Peki o zaman başlayalım. Ali Işık kimdir?
Ali Işık agresif bir insandır. <laughs>
<laughs> Ama perdelerini kaldırınca kedi gibi bir.
Kedi bir insan, kedi gibi bir insanım. Şimdi sahada tabii agresif bir insanım. Sahada bir agresif yapım var.
Sertsin.
Tabii. Yani agresifim yani. Seviyorum. Oradan besleniyorum. Ama saha dışında yani gerçekten şimdi kendimi övmek gibi olacak ya.
Deli dolu bir insan.
<laughs> Evet gibi yani, aynen öyle.
Takımımızın neşe kaynağı, değil mi? İçeride dışarıda soyunma odasında saha hariç, saha içi hariç takımımızın en neşeli isimlerinden bir tanesi.
Aynen.
Peki nerede doğdun? Basketbola nasıl başladın? Biraz hikayeni dinleyelim.
Ben doğma büyüme Adanalıyım. Yani gerçi artık biraz yarısı da İstanbul'da geçti gibi oldu ama Adana'da doğdum.
Neresi Adana'nın?
Ceyhan doğumluyum ama merkezde yaşıyoruz.
Evet.
Sonrasında işte ilk basketbola işte BOTAŞ o zaman bir erkek takımı kurma şeyi falan filan vardı. Bir yıl ya da 8 ay gibi bir orada minik takım gibi çalıştım. Daha sonrasında Bilfen Koleji'ne bir yıllık bir mazim oldu.
Hı hı.
Sonrası Efes yani tamamen altyapı, küçük takım gibi, Yıldız.
Nasıl gitti Efes Ali?
Efes'e sağ olsun Mehmet Hocam vardı. Mehmet Kabana şimdi Yalova'nın antrenörü. O geldi, bizi turnuvalardan tanıyordu. Tabii biz de boyumuzdan seçildik yani o zaman. Hani kara kaşımıza, kara gözümüze şey yapmadılar. Boyda bir baktılar bu uzun nereden gelmiş falan.
He.
Ondan sonra İstanbul maceramız başladı işte. Efes Pilsen altyapısı A takımına kadar sürecimiz işledi. Sonrasında işte her yıl
Aslında Efes'te de çok önemli isimlerle oynadın değil mi?
tabii yani Kerem Tunçeri, Kerem Günlüm, Ender Aslan, Kaya Peker.
Kerem Tunçeri'sinden tut.
Hep bütün yani şu anda milli takımda zamanında oynamış, hala oynayan bütün arkadaşlarla şey yaptık birlikte.
Nasıl geçti Efes yılları Ali?
Efes yılları valla hızlı geçti ya. Efes yılları <laughs> çok hızlı geçti. Efes Pilsen Gerçekten güzel, Türkiye'nin nadide kulüplerinden biridir. Yani bu Tuncay Özilhan sağ olsun gerçekten spora büyük destek oluyor. Yani öyle kulüpleri Türkiye'de görmek istiyoruz. Yani gerçekten öyle altyapı, A takım, başarı odaklı kulüpler çok nadir yani. Yani bir beş parmağa geçmez.
Evet, doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Ama ondan sonra neler yaşadın Efes'ten sonra?
Efes'ten sonra 2 yıllık bir Hacettepe sürem oldu. Orada Süper Lig ilk defa çıktık, yuvadan uçtuk falan. Hacettepe tabii biraz uğurlu, biraz şey geldi. Sonra kulüp kapandı. Bir arkamıza baktığımızda <laughs> birkaç tane kulüp kapanmışlığı var.
Kapattın. Helal olsun. Helal olsun. <laughs>
İşte dediğimiz gibi sonrasında sonra Hacettepe'den sonra Ali Ağa'ya geçtim. Ali Ağa'da da bir yıl oynadık. Orada da orayı da kapattık. <laughs> Ali Ağa Belediyesi orası da kapandı.
Evet, orası da kapandı.
Sonra işte tekrar bir Denizli, ilk defa ikinci lige Denizli'de geldim.
Ha.
Orada da ligi birinci bitirmiştim. Fakat daha sonra işte playoff'larda falan o süreci pek işleyemedik.
Mehmet Özdoğan aynı takımda mıydın o zaman? Değil mi?
Aynen Mehmet Özdoğan'la aynen aynı takımdaydık.
Evet.
İyi de gidiyordu. Sonrasında olmadı. Tabii kimya, playoff'larda rüzgarı arkasına alan biraz daha şey oluyor. Hedefe ulaşıyor yani.
Ondan. <laughs> Sonra Denizli'den sonra nereye?
<laughs> Denizli'den sonra yine bir Ali Ağa maceram oldu. Bu sefer Sokar takımıyla gittik. Sokar'dan sonra da daha sonra yarıda orada da 6 ay falan bir sürecim oldu. Orada da bir şey oldu. Sonra Best'e gittim. O Ali Ağa'da beni yollamaları çok iyi oldu. Yani bazen <laughs> hayatta işte ince çizgiler var ya, o da Ali Ağa'dan beni yollamaları çok güzel oldu.
Evet.
Best'te Mete abiyle şampiyon olduk. Arkadaşlar Buğra Tuncer falan vardı takımda. Çok başarılı oyuncu şimdi zaten A Milli'de.
Efes'te, Ami'de.
Aynen. Onlar vardı. Gayet güzeldi yani her şey.
Sonra Bursaspor'a mı geldin?
Sonra da Bursaspor oldu işte. Bursaspor.
Ve her şeyin değiştiği o an.
Hayır, Afyon. Afyon'la geldi.
Aa evet, Afyon'dan geldin.
Afyon. Afyon'la bir kavga falan oldu, şey oldu sonra.
Doğru. Doğru.
Afyon'dan sonra buraya.
Sonra her şeyin değiştiği yer Bursaspor mu?
Aynen Bursa. Bursaspor evet güzel.
Nasıl geçti süreç? Nasıl gelişti?
Vallahi süreç işte geçen sene Şemsettin abi aramıştı. O zaman bir geldik. Sağ olsun o da çok destek oldu bize. Yani güzel yani Bursa gerçekten güzel bir şehir. Yani her şeyle 10 numara bir şehir yani taraftar.
Peki kızın Bursa'da mı doğdu?
Kızım Afyon'da doğdu.
Hadi ya.
Afyon doğumlu değil, İstanbul'da doğdu ama Afyon sezonuydu doğumda da aynen öyle.
Hadi ya. Ben hep Bursalı diye şey...
Hayır.
Ama Carlo'nunki.
Ama Bursalı. Bak şimdi arasak şimdi der ki baba Bursaspor. Değil mi?
Evet, aynen. Her maça geliyor.
Destekliyor yani. Tabii canım.
O kucağımda bir fotoğraf var, o çok güzel ya. Çok tatlı fotoğraf valla.
Aynen. E koy abi koy.
<laughs>
Bak <laughs> paylaş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten izleyenlerimiz seni saha içinde ayırabiliyor. Çünkü çok hırslısın.
Yani seviyorum o.
Hep böyle miydin? Yani
Hep böyleydim ya. Yani gerçekten hırslı oynadım. Yani bazen hani elimden geleceğini yani bir seviyeye kadar basketbol oynuyordum. Ondan sonra kavga dövüş yani. Bu biraz öyleydi yani. Hep kavga dövüştü. Tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik buralara.
buralara kolay gelmedi Ali Işık.
<laughs> Aynen.
Herkes bunu bilsin. Peki bir şey söyleyeceğim.
Şut, inanılmaz bir şut yeteneğin var. Boyuna göre, işte oynadığın pozisyona göre. Bunu nasıl geliştirdin? Şimdi Allah vergisi diyen var değil mi şut yeteneğine? Çalışarak.
Ya şut doğuştan be. <laughs> Yok ya abi, açıkçası ya ben Efes'teyken mesela öğlen uykusu bana yasak gibi bir şeydi. Çünkü uyanamıyordum. Murat abi vardı, Murat Alkaş. <laughs> Murat abiye de buradan selam söylüyorum. Sağ olsun, onun sayesinde bazı şeyler oldu tabii.
Selamlar.
Şimdi o zamanlar altyapıda ya uyuyordum. Uyandığımda böyle bir sersem gibi oluyordum. Şimdi o yüzden öğlen uykusunu şey yapmıyorlardı bize. Ben de gidiyordum, şut atıyordum mecbur. Ne yapacağım yani sahada.
Evet.
At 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 bir yerden sonra tabii tekrar işi yani. Basketbol hakikaten tekrar işi. Hani diyorlar ya herkesin bir şey var işte ne bileyim Petrovic, Drazen Petrovic falan filan hani elinden topu düşürmezmiş. Hakikaten basketbol tekrar oyunu. Ne kadar tekrar ederseniz o kadar başarılı oluyorsunuz.
Genç kardeşlerine buradan bir mesajım var. Çalışın.
Çalışın yani, çalışın çalışın. <laughs> Ama gerçekten tekrar, basketbol tekrar. Yani bir şeyi mesela bir kere yaparak, iki kere yaparak değil yani binlerce kez tekrar etmeniz lazım. Yani öyle bir şutör olmak, bir penetreyi çok kuvvetli yapmak kolay bir şey değil yani. Herkes de başaramıyor. Saha görüşü bir yetenektir belki ama yani saha görüşü yani o da neden?
Düşünsene penetre ediyorsun.
Hani bu basketbol sadece hani fizik işi değil, biraz da hani zeka işi diyoruz ya. Saha görüşü, o zor pasları görebilmek belki hani bir yetenektir, belki bir şeydir ama bu şut, ne bileyim penetre, fundamental bunların hepsi tamamen tekrar işi yani.
Düşünsene penetre ediyorsun. Ali Işık geliyor kapamaya. Ne yapacaksın?
Ha o tabii bir gelirsen tosluyorsun.
Orada <laughs> istediğin kadar çalış ona.
<laughs> Ya tabii ona ya bizi de geçenler var. Onu da geçenler var işte çok.
Ama birden kendini yerde bulabilirsin değil mi?
Yani o da var. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Basketbolda da sertlik var.
Tabii. No fly zone. <laughs>
<laughs> Ya peki artık şampuanla diyor.
Şampuan alacağız bir tane.
Şampuan alın.
<laughs> Bir tane şampuan alalım.
Takımınıza şampuan.
<laughs>
<laughs> Artık şampiyonluğa çok yaklaştık. Adım adım gidiyoruz biliyorum ama sen nasıl görüyorsun şampiyonluk şansımızı?
Yani şimdi önümüzde iki tane önemli maç var. Önemli maçları aldığımız takdirde yani bir seviyede görmüş olacağız tabii ki ama yani takımlaşlık, arkadaşlık, takımda olan dostluklar bizi buralara getirdi. Yani ben şimdi takım arkadaşlarıma güvenerek bir konuşma yapıyorsam takım arkadaşlarıma, işte başkanımıza sağ olsun, onlara güvenerek bir şeyler söylüyoruz. Yani inşallah olacak. Yani bu sezon o sezon. O sezon bu sezon.
İnşallah şampuan da olalım.
Şampiyon da olalım, şampuan da alalım takıma.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sen hep kameralara da oynuyorsun. Maçtan önce bizim kameralarımıza.
Ya sizi seviyorum tabii.
Seviyorsun.
Trollemek güzel. Benim işim trollemek.
<laughs> Evet.
Ya geliyorlar. Öyle soyunma odasına öyle ha diye girmek yok.
Yok.
Ya öyle bir şey yok.
Mutlaka Ali Işık'ın gazabına uğrayacaksınız.
Yani aynen bir trolleyeceğiz yani. Öyle Hadi gireyim, çekeyim, Ali Işık'ı çekeyim yok o zaman.
Yok. Öyle kolay değil. Ali Işık'ı çekmek kolay değil. Herkes onun bedelini ödemesi lazım.
Aynen sonra. Aynen öyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Basketbolun dışında vaktin nasıl geçiyor?
Ya, öncesinde biraz tabii YouTube izliyoruz her zaman. Aynen, tabii.
Seviyorsun YouTube'u.
İzlemeyi, takip etmeyi, oradaki enteresan olayları, komik olayları izlemeyi seviyoruz.
Rahatlatan videoları da izliyor musun mesela?
Yok ya, rahatlatan bir komik video ve oyun videoları falan.
Daha çok komik videolar seviyorsun.
Ama şimdi tabii çocuk oldu. Vaktimizin çoğunu çocuk alıyor zaten, gidiyoruz evde. Baba baba diye geliyor hemen. <laughs> Atlıyor, zıplıyor. Şimdi tabii çocuk bambaşka bir şey yani. Her şeyin önüne geçiyor.
Evet, evet.
Yani aile olduğunuz zaman.
Bu arada ne zaman evlendin sen?
Benim 23 yaşında evlendim ben.
Oo maşallah.
Yani erken yaşta evlilik. Tavsiye ediyorum.
Ama sporculara da bir, değil mi, düzenli hayat olması önemli.
Ya düzenli hayat tabii ki. Düzenli her şeyden önemli. Ya düzenli hayat diye evleneceksiniz diye bir kaide yok tabii.
Tabii yok. Tabii ki de yok.
Yani hani sporcu yaşantısı diye bir şey var.
Tabii ki de yok.
Hani yediğinize, içtiğinize, uyku saatlerinize, eğitiminize dikkat etmeniz lazım her şekilde ama ben öyle bir tabii o bir kısmet işi, nasip kısmet yani. Hanım benim sınıf arkadaşımdır.
Ey maşallah ya.
Gördüm tabii.
Çocukluk aşkı mı? Ay maşallah ya.
<laughs> Çocukluk değil de üniversite aşkı diye.
Üniversite. Ha, üniversite.
<laughs> Ya hayalimdeki kadındı.
Sen üniversitede İstanbul'da mı?
O yani onu gördüm. Tamam dedim, ben evleneceğim kadın bu. Tamam, o zaman evlendik işte.
Şey peki üniversitede miydi İstanbul?
İstanbul'da aynen.
İstanbul'da mıydı üniversite?
İstanbul Üniversitesi aynen İstanbul'da.
Bitirdin mi peki?
Yok ya, üniversitelere gidiyoruz gidiyoruz bitiremiyoruz çok.
Çok çok zor değil mi?
Tabii. 4 tane farklı farklı bölüm okuduk ama hiçbiri bitmiyor abi. Yani <laughs> sporculuk, eğitim, aile hangi birine koşturalım çok zor.
Çok zor, çok zor.
Yani de şimdi tabii bir şekilde okumak lazım ya. Bizim nasıl söyleyeyim? Benim şimdi Ankara Gazi Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliğim duruyor hala. Yani gidemiyorum ama şimdi Ankara'ya nasıl gideceğim?
Nasıl gideceksin?
İşte o sıkıntı var.
Tabii tabii tabii.
Hani Ankara'da belki bulunsam bitiririm ama şu anda öyle bir şey yok.
Ne isterdin peki basketbolcu olmasan ne olmak isterdin?
Bu soruyu bir yerden şey mi yaptın, kopyala?
Yok, asla kopyalamadım.
<laughs> Yani ya aslında pilot olmak çok istiyordum ya. Hep söylüyorum ya, bir iki tane daha şey yaptık ama pilot olmak çok istiyordum.
Vay be.
Ama yok ya, uçmayı çok seviyorum.
Smaç vururken de uçuyorsun zaten. Uçmayı da seviyorsun.
<laughs> Ama uçamıyorum. <laughs> Uçamayan kuş. <laughs> Ay.
Peki bir şey daha söyleyeceğim. Bunu çok araştırdım. Efes'te oynarken sen hep ısınmalarda ilk çıktığın gibi smaç vuruyormuşsun.
Evet. Evet.
Ve abilerin sana kızıyormuş. Kerem Tunçeri, Kerem Gönlüm.
Aynen.
Neler yaşadın o dönemlerde?
Ya o dönemlerde tabii şimdi herkes şey, soğuk öyle yapma sakatlanırsın. Tabii biz o zaman göremiyorduk. Allah çıktık A takıma. Bam güm ne Allah ne verdiyse artık şey yapmaya çalışıyoruz. Tabii kendimiz ısınmalarda göstereceğiz ya.
Tabii.
Tabii heyecan orada şimdi şöyle düşününüz. Altyapından gelmişsin. A takım formasıyla Kerem abilerinle hani o şeylerle Kerem Tunçeri, Kerem Yönlüm, Ender abi falan.
Tabii tabii hiç kolay değil.
Onlar sağ olsun çok böyle şeylerde yardımcı oluyordu yani. Oğlum yapma falan diyorlardı bana. Abi dur ya şey hani vuracağım ben falan.
Şimdi tabii onların öğütlerini dinlememenin şeylerini görüyoruz. Hani biraz böyle ufaktan belimiz ağrımalar falan. İşte o zamanın etkileri tabii ufak ufak geliyor şimdi. Demek ki ileriki yaşlarda daha da kötü olacak. İşte abi sözü dinlememenin sonuçları yani.
Sen daha tabii gençken de haşarı çocuk muydun takımlarda?
Yani yeri yer.
Değil mi?
Tabii yani hep böyleydik. Yani nasıl söyleyeyim. Bir iki sezon dışında tabii biraz böyle arkadaşlık ortam da çok önemli. Şimdi arkadaşların sana yardım etmiyorsa, destek vermiyorsa işte o şakalar boşa gidiyor. Ha iyi yapmıyor çünkü karşında somurtan insanlar böyle.
Tabii tabii.
Ama bu zamana kadar yani hep öyle oldu.
Olmuyor değil mi? Peki şu anda en çok sana şakalar konusunda destek veren oyuncu kim takımda?
Ya herkes destek veriyor.
<laughs> Zaten Carlo da anlıyor, Dejan da anlıyor değil mi şakaları?
<laughs> Tabii canım onlar. Ya onlar bazen onlar bile diyor Ali biraz sessiz ol diyor ya biraz <laughs> sakin ol diyor. Giriyorum.
Otobüs yolculuklarında falan nasıl oluyor?
Ha. En çok destek veren Şevki abi.
Selam söylüyor musun buradan Şevki abi?
<laughs> Şevki abi izler mi ki o bilmiyorum.
İzler, ben açarım izletirim onu.
Tamam, onu özellikle izlet burayı. <laughs> Şevki abi benim esprilerime çok destek veriyor.
Peki en çok kim beğeniyor senin esprilerini takımda?
Ya, vallahi o <laughs> ben beğeniyorum.
Karışıyor.
<laughs>
<laughs> Sadece Ali beğeniyor.
Ben beğeniyorum, onlar dinliyor. Ya biraz şöyle zaten ben hayatım boyunca şöyle bir şey olduğu için belki hani farklı gelecek ama ben bir espri yapıyorsam kendim gülmem lazım.
Peki Hı.
Yani ben birileri için yapmıyorum o espriyi. Ben kendim gülüyorum, komik buluyorum, yapıyorum. Onlar ister gülsün, ister gülmesin. <laughs> Enteresan yani.
Peki bir şey daha söyleyeceğim. O taraftarın karşısında oynamak sana neler hissettiriyor?
Ya taraftar ya gerçekten muazzam. Bursaspor, ben Afyon'da geldiğimde de zaten o ara tabii biraz şeydim, oynayamadım ama yani taraftar muazzam.
Hı.
Yani taraftar her maça gelmesini istiyorum ben açıkçası.
Şimdi Karesi maçını hatırlıyorsun değil mi?
Çünkü o taraftar tabii Karesi maçı yani bakın bizi nereden nereye, taraftar nereden nereye getiriyor.
Nasıl aldı?
Karesi o zamana kadar kaybetmemiş. Biz o maçı aldığımız anda direkt birinci de olmuyoruz ama büyük bir hani basamağa geçmemiz gerekiyordu. Hani o taraftarın gazıyla bir anda abi bakıyorsun skor 20 oldu yani. Hani çünkü gaz veriyor, ne bileyim böyle istekli oluyorsun. Hani gelip böyle gidip vurasın geliyor. <laughs> Allah.
<laughs>
Kırdık bunu da. Bir sandalye daha. Feda ol.
Yok yok, iyi iyi, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Tabii kaç boyun senin?
2.8 benim şu anda.
Kaç kilosun?
Yani şimdi kiloyu söylemeyese.
Söyle, bir şey olmaz.
<laughs> 120 falan. <laughs> 112, 112.
<laughs> E tabii hiç böyle bir konumuz olmamıştı.
Aynen öyle.
Yani 2.8 boyunda ve 120 kilo bir konumuz olmadığı için.
Yok ya 120 yapma sen de 112 dedik ya Allah Allah.
<laughs>
112 abi, 112 zaten.
112.
Zaten bu kilo konusunda biraz şey oluyor yani.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Uzun oyuncunun da biraz şey olması lazım.
Tabii yapılı olmalı. Şimdi ben 112 kiloyum abi. Geçen bir tane Amerikalı geldi 150 kilo. Şimdi herifi nasıl yetişeceğim?
Hangisiydi o?
Moz görmedin ayı gibi yani 100 yani şimdi ha, yani baktığın zaman şimdi herif sana vurduğu zaman durman lazım sabit.
Aa evet, Artvin'deki değil mi? Tabii.
150 kilo 120 kiloyu şak diye iter yani 110.
Senin bir de değil mi sert durup
Sert yani adamın sana çarpıp sekmesi lazım falan filan.
ha.
Yani onları yapabilmen için.
Ama sen hep sektiriyorsun. Ben hiç sana çarpıp da böyle gidebilen bir oyuncu görmedim.
Ya oluyor tabii, onlar da var.
<laughs> Çok alçak gene.
<laughs> Çok da övmeyelim kendimizi.
Çok mütevazi.
Şimdi gelecekler haralar güler ulan bu YouTube'da bize şey yapmıştı falan diye.
<laughs> Ali valla çok teşekkür ederiz sana. Müthiş bir program oldu bizim için.
Tamam, sağ olasın. Evet.
Ama bir şey rica ediyorum senden.
Söyle.
Kapanışı sen yap. Tabii ki de Seger Korna ile birlikte.
Seger kornayla yapıyoruz.
Bir istersen bir şeyi de bir daha söyle. Kornayı nasıl verecek?
Ben korna istiyorum. Abuba istiyorum. <laughs> Korna önemli.
Seger, sponsorumuz Seger'e mesajı var.
<laughs> Seger sponsor. Teşekkür ediyoruz.
Abuba sesli korna istiyor Ali Işık.
<laughs> Aynen.
Kapanış sen yap ama abone olmayı unutmasınlar lütfen kanalımıza ve beğensinler.
Tamam. Şimdi bu arkadaşa bir abone olalım.
Sen biliyorsun zaten.
Hello guys bro.
Bursaspor kanalı. <laughs>
Kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
YouTuber Ali Işık.
Şimdi bu adama üye olun. Buraya YouTube kanalına üye olun. Bursaspor'un YouTube'unu takip edin. <laughs> Kapanışı nasıl yapalım şimdi? Ne diyeyim yani?
Ya beğenmeyi unutmasınlar.
Beğenmeyi unutmayın. Şu aşağıdaki like butonuna basın.
Heh, bak çok tam bir YouTube dili.
Tabii. Like butonuna basın aşağıda.
Basın. Bizi izlemeye de devam edin.
Beni izlemeye, bu arkadaşı izlemeye, bu Bursaspor izlemeye devam edin.
Ali Işık'a da ulaşmak için lütfen maçlara gelin.
Aynen. Bana ulaşmak isteyen o arkadaşa da sesleniyorum. Maça gel yani. Bize artık sıkıntı yaratma yani.
Abi kardeş gibi hemen olursunuz.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Yolların Sesi Seger sundu.